Lee Sin aşağı, Lee Sin yukarı. O kadar çok ormancı banlanıyor ki en son Lee Sin alıyorlar artık. Ben burayı niye dondurmadım ya? Dur donduralım. Ama pushladık artık bir kere. Tekerlekçi Necmi Usta bize tekerlek yolluyor. Ama anasını bitiriyor. En kötü flash'ımı alır ya. Oy! <laughs> Easy bitch! Easy bitch! Yapma! Yapma! Yapma onu minyonlar. Ah minyonlar yapma. Neyse. Daha ne yapalım ya? Daha ne yapalım? Aha. Şu an Lee Sin'in oyununun bitmiş olması lazım. Çift yengeç verdi. Üstüne tempo kaybı. Naizu. Bayağı iyi. beş olacak yalnız o Zed. Dikkat etmesi lazım. Güzel güzel. Hem koridorları da rahatlattık. Şu an Lee Sin... Ay onu nasıl alamadım? Erken oyunda gank atması lazım Lee Sin'in. Ama şu an bir tık yavaşladı o. Buna ben bir burst koysam olur gibi ha. Ama ya adam hala beni dürtmeye çalışıyor ya. Tamam ya, olur gibi olur gibi. Olaf tıt tıtı, Olaf fıt tıtı. Ama adam beş olacaktı belliydi yani. Niye girdi ki? Belliydi. Burada ne oluyor? Mevzular var bunda da.
Jinx ulti atarsa sıkıntı, flash attı. Lee geldi. Attı. Geçmiş olsun. Lulu nasıl dört level kalmış oğlum Lulu. Hadi bakayım. Biz elimizden geleni yaptık ama yine Lee Sin oyuna döndü. Item bitti. Koyalım base'imizi. Şimdi Zhonya lazım bize ya. Zhonya'ya zam geldi zam. bin lira bin lira bin lira. Agro oyna sen base atıyordun. Ejder'de kopacak olay ya. Alev ejderi bir de önemli. Alev severiz. Şu an alev ve daha mükemmel. Daha zaten tanksanız eğer, Malphite'ınız falan varsa efsane tanklaştırıyor. Veya Alistar'ınız. Ama alev ejderinin verdiği hasar mükemmel bir şey. Öyle mi oluyormuş Malphite Bey? Ya. Gerçekten mi ya? Ejder çıkmış, adam üst koridora gank atıyor ya. Bizim Olaf da orman dönsün. Ultim yok. Niye flash atıyorsun oğlum? Malphite'ın ultisi yok ya. Lan ejder bitiyor alo. Aldık başını. Aşağıda canlara bak ya. sekiz yüz elli gold aldım lan adamdan. Haydi bakalım. Mevzu var burada.
Ya Malphite. Olaf ne yapıyorsun kankam? Oyunu arama çevirdik yine ya. Ultim olsa keşke. Neyse. Elmas üç şu an. Elmas iki olacağız. Normalde de Grandmaster. Uç bakayım bana. Hadi uç. Uç lan, uçmazsan ben gelirim sana. Ultim var. Flash ultiyle girebilirim aslında. Enerjim yok ama dur. Yapacağız bir şeyler. Dur bakayım. Dur bakayım. Zonyam yok ama girersem ölürüm ya. Denesem mi? Olaf'ın ultisi var. Lulu'nun yok. Aha mallık yaptı. Hadi oynayın oynayın oynayın. Mis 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 işte bu ya. Bu ya bu ya bu. Hemen side'a gidelim. Push alalım. Midi almanız lazım ama ya. üç kişi öyle adamlardan. Lee Sin de bana geliyor muhtemelen. Of güzel. Küre de bitti. Nice. Sonra Morello çıkabiliriz veya hiçlik çıkabiliriz. Hiçlik çıkalım ama tankiler biraz. İlla Kennen girecek flashlayıp. İlla ortamı Kennen hazırlayacak. Alamet var, ejder var. Ejder gitmiş bile oğlum. Bizim jungle niye böyle ya? Yine bir flashla girebilirim aslında. Ya da direkt E ile girebilirim. Nautilus ultisi yok aslında. Ee, damage'in kalanı nerede acaba? Evet, frontline'ını ben yapıyorum şu an. Önden giriyorum. Takım izliyor ama. Takımın tankı, hasar kaynağı biziz şu anda. Ama karşıda öyle mi? Malphite var, Nautilus var. Bizim benim oynadığım hiçbir takım tank almıyor ya. Hadi bari ben önden giriyorum, fokusu üstüme alıyorum. Bari gerisini toplayın, şunla kaçan killere bak ya. Ölecek mi? Ölmedi. Çalıda oğlum. Vur bir tane daha. Tamam.
Flash'ım olsa gerçi bu kadar şey uğraşmazdım. Direkt flash ulti de. İşte. Neyse neyse. Yasuo iyi durumda galiba. üç iki iki dokuz K kasmış. Ben çok iyi durumdayım. Aynen, bayağı iyi durumdayım. Sadece Lee Sin iyi karşıda. Bir de Nautilus anlamadığım bir şekilde. Önde. Malphite'cim seni güzel bir son bekliyor ama base'ledi galiba. Ah be oğlum. Ama hiç objektif almıyor ya Olaf. Öyle orman mı oynanır? İki ejder iki alamet verdik. Hayırlısı diyelim. Yasuo'ya yakın oynayayım ya. Çökerlerse şey olsun yani. Şuna bak, tek atıyorum lan. Flash'ım var, Zhonya'mı beklemem lazım. Direkt gireceğim yine. Jinx'i gördüğüm yere bakayım, Jinx'te Zhonya var mı? Yok. Jinx'in taraf içine direkt flash atacağım. Gördüm Jinx'i. Isıracağım o Jinx'i. Malphite'ları yokken fight atabilirdik de Lulu base atıyor. Zhonya var ya. Hadi toplanın da fight atalım ya. Olaf yukarı çıktı. Triss oralarda. Hadi saldıralım şunlara. Bak yengeci alıyor adam. Jinx'in her şeyini aldım. Daha ne yapayım ya? Böyle bir tanklık yok ya. Böyle bir tanklık yok yani. Böyle bir kennen oynayış yok. Daha ne yapayım bu takıma? Ölmedim üstüne bir de. Demek bir de ölümsüzlük alsak mis gibi olacak ha. <laughs> Baron alınır bu arada. Ama jungle'ımız ölmüş. Ölümüş jungle ölümüş. Şu Jinx'e atayım da flash yok Jinx'in. Güzel, kuleyi al çık direkt. Kuleyi al çık. Kennen tank mısın be birader? Hasar mısın ya? Nesin sen öyle? Her şeyi yapıyor. Zed de bana atıyor ulti ha. Triss de rahat. Zed de bana giriyor Zhonya'yı kullandığım için. Burayı bir tur daha iter miyiz? İteriz. Aha, vur vur kafasına vur. Ejder çıkıyor artık, bu ejderi vermememiz lazım. Ejder. Bir pusu atabiliriz buraya ya. Dur ben şurada durayım da. Oradan E ile koşup giderim.
Bak Zed yine bana girdi. Triss çok rahat oynaması lazım. Neyse sıkıntı yok. O kadar çok fokus aldım ki adamları o kadar kafalarına vurdum ki. Adam bana giriyor. Baron baron. Al baronu, al baronu. Jinx roketine umarım kalkan atar Yasuo, duvar atar. Duvar Yasuo, nice hocam. Güzel duvar. Ulti ne alaka Lulu? Lulu lulu lulu. Alamete bak, gıdım gıdım gitmiş oradan. Mide toplanın. E, Yasuo yok. Ben gireceğim şimdi. Neyse dur biraz bekleyelim. Güzel flash'ını aldık. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit ya. Taşıyıcı Kennen bunun adı ya. Easy. Naizu. Oh, kaç K vurduk Allah bilir bakalım. Çok vurduk. Çok da hasar aldık. Zed'in ultileri zaten yedik. Fix. Elmas iki olacağız, güzel. M V P olduk. Yani hak ettik. Neyse diğerlerine de verelim. Bakalım kaç K vurmuşuz. yirmi üç K. İyi Trista vurmuş yani. Fokus almadı, vursun zahmet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.